Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere beraber OLİPS cezalı. Nerede Olips bize? Orman meyveli OLİPS cezalı Granny oynayacağız. İki tanesini ağzıma atmıştım. Gerçekten çok acı. İlk başta güzel tat geliyor ama sonradan çok acı geliyor. Yani yeşil olandan alacaktım. Bulamadım bakkalda. Bugün Granny oynayacağız. Başlayalım oyunumuza. Dur bekle, şunu hemen şey yapayım. Tamam, evet, Granny'mize <coughs> oynuyoruz arkadaşlar. <coughs> Özür, kusura bakmayın arkadaşlar, birazcık hasta olmuşum. Evet, başlıyoruz oyunumuza. Bekle şöyle yatarak şey yapayım. He, bu arada İstanbul'dan geldim. İstanbul'dan geldim. Bugün İstanbul'daydım. İstanbul'dan geldim. Artık ev, bu bizim şu anki evimizdeyiz. Bu evde artık güzel videolar da gelecek. İstanbul'dan geldim. Şu anda rahat rahat Bursa'dayım, evimdeyim. Sonunda İstanbul'dan geldim. Evet ve yarın okul var. Bu yüzden bitsin bu okul. Bitsin bu okul. Gerçekten bu okul bitsin ya. Bu arada içeriden ses geliyor olabilir. Kusura bakmayın, birileri konuşuyor. Oğlum parmağım gözüküyor. Ben her seferinde şu olayı yaşıyoruz ya. Dur. <coughs> Tamam. <coughs> Böyle olur. Evet. Şimdi al. Anasını diyeyim senin ben. Çok güzel koptu. Oğlum ben niye böyle gözüküyorum ben? Tamam. Tamam. Güzel. Gitmiş. Korkuyorum lan. Oğlum korkuyorum. Tamam. Açalım hemen. Anasını diyeyim. Allah, aç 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 aç. Ne oğlum o? Tüh senin gibi oyunum ben. Ne oğlum? Oğlum bu niye böyle bu oyun? Saklan oğlum şurada. <coughs> Bekleyin, kapıyı kapatıp geliyorum. Tamamdır. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada saklanabiliyoruz. Siz birazcık açayım oyunu. Tamam. Evet, özel anahtarı bulduk. Güzel. Burada yeni sürümünü indirdim. Şey yapmayın şimdi. Merak etmeyin. Oha!
Özür seni be. Git. Kapı. Oğlum ya. Şu anda etrafa bakıyor mal mal. Garip. Şimdi bahçeye çıkıyoruz. Bakın burayı açabiliyoruz. Abi ses çıkardım, şaka mı bu ya? Of. Gelecek şimdi buradan mal mal. Oğlum dur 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 dur. He. <laughs> Korktum. Dur, kitap var. Ne oldu lan? He? He? Abi şaka mı bu ya? Of. Ver şunu. Evet, yiyoruz arkadaşlar olipsi. Abi şaka mı bu ya? Tamam ki kutu yaparız. Evet yiyorum. Bakın burada olipsimiz var.
Pardon. Evet. Açıyorum. Oğlum yırtıldı lan. Neyse. Bir tane olips çiğneyeceğim. Abi çok acı bu. Gerçekten ama çok acı ya. Burada. Ulan şey geldi aklıma ya. Bir gün bir arkadaşım olips getirmişti okula. Hiçbir tane bile vermemişti. Hepsini o yemişti. Hepsini ağzına attı. Tam bir mallık ya. Evet. <laughs> Olipsimiz burada. Bu ne oğlum? <coughs> Yiyoruz şimdi olipsimizi. Ya şu an güzel tat geliyor. Oğlum çiğneyemiyorum ha. Oğlum bu ne, yapış yapış bir şey bu ya. Bu ne oğlum? O ağzım buz gibi oldu. Bunu çiğnedikten sonra yapın ağzınız donuyor. Bu kadar. Tepki yok. Bitti. Bitti. Ha, ağzımdan dişimde yapıştı, dişime yapıştı. Ne biçim bir sakız ya? Oğlum şeker lan bu. Oğlum dişime yapıştı. Çıkmıyor. Bekleyin, elimle çıkartacağım. Çıkardım. Çok kötü lan. Neyse oyunumuza devam edelim. Ama çok kötü gerçekten. Oğlum bir dur daha, bir bekle daha. Bu elipsi kim çıkarttı? Ya bu ne ya? Ne iğrenç bir şey. Kaç dakika oldu lan video? Gözükmek.
Oo, ağzım dondu lan. Zar zor çiğniyorum. Zar zor yiyorum. Gerçekten çok iğrenç bir şekilde. Yediğime pişman oldum şu an. İşte bunu yenilirsem bir tane daha yiyeceğim. Oğlum çok korkuyorum lan. Dur dur, bir şey olmaz. Aslında üst kata açıp oraya mı? Oğlum biz üst kata gitmedik lan. Oğlum ödümü kopardın Granny. Gel gel. Nasıl fake atayım sana? Gel. Gel fake atacağım sana. Hoppala. Yapıştırdım fake'i. Kapıyı da üzerine kapattım. Anasını. Peşimi bırak. Peşimi bırak. Ya oğlum. Gel lan gel gel. Gel lan buraya. Gel gel gel. O duvarın içinden geçti. <laughs> Bakalım soktum. Aha. Bak girdi zannettim. Anasını satayım seni ben. Abi. Abi bir şey düştü. <laughs> Evet, ikinci yiyorum. Kamera düşüyor oğlum. Ay, pardon. Evet. Aa, yırttım. Atıyorum ağzıma. Abi çok kötü bak. Gerçekten tadı çok kötü ya. Dur alayım bekle. Evet, OLİPS cezalı bir şey. Burada. Poşetini açayım. Yiyorum. İlk başta güzel tat geliyor. Oğlum bir ses çıkmıyor lan, bu ne? Oğlum lan ekşimiş lan bu. Ses çıkmıyor.
Oğlum ısıramıyorum. Çok şey. Abi çok kötü ya. La oğlum sensitive oldu. Yuttum şu an, çok kötü. Of, ağzımız gibi oldu yine. Abi bu nasıl bir şey, gözünü seveyim ya. Oğlum sanki yemedim gibi oldu lan. Böyle ne bileyim bir şey oldu. Yuttum bu arada şu an. Şunu şuraya koyayım, tamam. Evet, devam ediyoruz. Ve Sensitive şu anda geberdi. Sensitive'i geberttirdim yanlışlıkla. Abi şaka gibi şuradaki kapı şeye takıldım ya. Ya bu nasıl bir şey, gözünü seveyim. Yap şunu şöyle. Tüh. Yırttım her yeri. Yırttım mı? Hadi hadi. Ey, çok kötü tat bıraktı ağzımda ya. Bu son el, yenilirsem bir tane daha yiyeceğim ve videoyu bitireceğim. Üf, bu ne ya? Ben buraya niye çıktım? Neyse. Gel. Ya oğlum. Öyle. Oldu mu? Allah Allah, neyse. Şu anlık bir şey yok. Tamam, aşağı attık bunu. Lan ben bunu niye aşağı attım şimdi? İnşallah buradan bir parça çıkar. Aşağıdan parça alacağız. Bunun bir bug'ı varmış, şuraya koyacakmışız. Of, tadı lazım da ya. İki tane yaptık, çiğnedim. Sıçtık. Babaanne. Hayır. Görmedin. Görmedin. Görmedin lan, ne oldu ha? Maymun herif. Eşek herif. Görmedin beni, sümüklü keltoş. Tamam. O bu ne? Oha, burada bir yer var. Oha. O nere lan orada? Oğlum ilk defa görüyorum lan.
6 yıldır Granny oynuyorum. Şaka yapıyorum. Orası şey arkadaşlar. Hani biz az önce atladık ya tuvalete. Orası. Oranın şeyi. Ben 6 yıldır Granny oyuncusuyum. 6 yıldır Granny oynayan biri bunu nasıl fark etmesin, değil mi arkadaşlar? 6 yıldır FNAF oynuyorum. Ay ne FNAF lan, aklım FNAF'a gitti Granny. FNAF'da oynuyorum bayağıdır. 4 senedir FNAF oynuyorum ben. 6 yıldır da Granny oynuyorum. Yani 5 yaş yok 5, aynen 5 yaşında başlamıştım. 5 Oğlum oğlum dur. Evet, balgamım geldi. Gittim tükürdüm. Balgamım gelmedi de. Yani olursunuz ya, o geldi. Tükürdüm gittim. Çok geldi. Abi gene jumpscare yedim. Jumpscare mi? Oğlum aklım benim FNAF'a gitti ya. Buradan ekstradan çıkarmıştım. Bakın. Ekstradan derken çıkarmıştım. Şimdi yiyorum. Ağzıma attım şu an, çok değişik bir tat geliyor. Ağzımı çok açamıyorum. Çok ağzım uyuştu. Çok ekşi. Acı acı oğlum acı. Abi yiyemiyorum ya. Oğlum ne oldu lan bana? Videoyu bitireceğim. Bana ne, videoyu bitireceğim. Yedim. Yedim abi, bana ne. Neyse ben kendimi öldüreyim. Videoyu bitirdim zaten. Heh. Şuradan aşağı atlayalım. Evet, 6 sene önce Granny nasıldı diye soracak olursanız çok kötüydü. Ağzım hala. Oğlum bu niye? Gel gel öldür beni gel. Tamam. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Mal oldum evet. Hadi görüşürüz bakalım. Abi çok iğrenç tadı ya. Eğer bu videoya 10 like gelirse, hatta 10 like demeyeyim de 7 like gelirse bir OLİPS cezalı daha video çekeceğim ve bu sefer Olips'in bir tane ateşlisi varmış. Böyle fire yazıyor. Fire yazıyor. Ateş yazıyor. Onu çiğneyeceğim bir videoda. Bakalım nasıl olacak. Onun tadını çok merak ediyorum. Büyük ihtimal çok acı bir şey. Onu bakkalda bulursam alacağım Olips'i. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.